Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Alsana bir, bir salkım.
Var ne? Öbürkü duruyor.
E ver ondan bana. Sen bundan al.
Ay, o senin. Ben aldım bak. Ben fazla yemiyorum. Tatlı.
<laughs> Allah.
Şeftali seviyorum vallahi.
Tamam. İyi. Hadi öpüyorum anne.
Saat kaç?
Konuşun. Saat kaç oldu?
Bakayım. Bakayım.
Bak şuradan bakalım.
Bir dur. Ben elimdekinden söyleyemiyor musun? Aa, daha altı buçuk lan.
Aa! Hadi. Öptüm anacığım. Hadi. Dikkat et kendine.
Aa, bunlar burada gece gündüz.
Hadi. Her Allah'a emanet.
Sen arabayı yavaş yavaş git deme bana.
Tamam, tamam.
Allah'ın
Ama bacağını kapa anne, açık.
Tamam.
Ha.
Sıcakta terliyorum.
E böyle de müjdar gibi.
Öf, durdu.
Hadi.
Ahmet gidiyor.
Ha. Hadi ellerinden öptüm. Öpmüyorum şimdi. Hadi dikkat et kendine. Tamam mı anacığım?
Dikkat, ben burada bana ne oldu?
Görüşürüz. Nigarlar bol bol çeker yollar seni bana. Ben yayınlarım.
Aa, Nigar nerede çıkacak benim?
Ben görev vereceğim onlara.
Boş.
Arada hadi gelsinler, çeksinler, merak ediyorlar şelale ne yapıyor diye. Benden daha <laughs> öyle deme, bak dinliyorlar.
Boş ver.
İyi, öptüm seni.
Öptüm ben.